2021 nasıl geçti?
Nasıl geçti? 2022 nasıl geçecekse öyle geçti. Yeni yıl. Umutlar, hayaller. Benlik bir şey yok.
Pişt.
Ne oluyor?
Pişt. Tata, ben geldim. Yeni yıl.
Etkilenmedim.
Hadi gel sarılalım da sen de yeni yıla gir.
Sen çok sevimli duruyorsun. Sevimli şeylere güvenmem.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Az dur. Şimdi girmeyeceğim. Herkes girsin. Alışsın, ortamını yapsın. Ben kendim girerim. Bütün eğlenceli şeyler ben orada değilken olur.
Girsene, gidelim hadi.